Kaygı bizi en çok zorlayan duygu aslına bakarsanız ve her şeyi bozan duygu. Yani e, bir ilişkinin içerisinde kaygı varsa orada bir sorun var demek. Dolayısıyla bir yere kadar kaygı önemli çünkü kaygı hayatta kalmamızı sağlıyor. Yani aslandan kaçmamızı sağlayan şey aslanın bizi yakalamasına karşı duyduğumuz kaygı aslına bakarsanız. Ama yoğun kaygı yaşıyorsak, her ilişkimizde kaygı yaşıyorsak şuna bakmamız gerekiyor. Hangi durumlarda yaşıyoruz biz bu kaygıyı? Başkası bizden bir şey talep ettiğinde mi, bizi reddettiğinde mi, bir performans beklendiği zaman mı, bir ürün ortaya koymamız gerektiğinde mi? Yani hangi ilişkilerimizde yaşıyoruz, hangi durumlarda yaşıyoruz? Bununla ilgili bir defter not bile tutabilirsiniz ve bir bakarsınız ki benzer şeylerde yaşıyorsunuz bu kaygıyı. Ee, onun ardından belki bunun nedenleri üstünde durmakta fayda var. Tabii o bir yolculuk, o bir süreç gerektiren bir durum. Ee, ama ilk etapta belki bunların nerelerde yaşandığına bakmak bile cesaret konusunda bir adım atmamızı sağlayacaktır.